Halkın derdi az önce teyzemin derdi. Teyzemin ifadeleri her şeyi her şeyi ortaya her şeyi ortaya koyuyor. Ben bu konuda bir işte malumunuz bir göç aldık. Ben bir dönemde Kilis Devlet Hastanesi, o göçün tam yoğun olduğu dönemde orada doktorluk yapıyordum anestezi uzmanı olarak. Ben bu konuda bir yayın yaptım. Yayın şu. E, yabancı ülkede yani dil size sağlık hizmeti veren kişinin diliyle sizin hastanın dili aynı olmazsa tedavi oranı ve memnuniyet oranı. Bu konuda bir yayın yaptım ben. Yayındaki sonuç şu. Avrupa'da da dünyada birçok ülkede bu yayın yapılmış. Eğer özellikle hemşire, hemşire doktordan daha etkili. Çünkü birebir hastayla muhatap olan yardımcı sağlık personeli eğer hastayla aynı dili konuşmuyorsa hasta memnuniyet düşüyor, tedavide başarı düşüyor.
Tabii.
Çünkü hasta derdini anlatamıyor, hemşire tedavi ona tarifleyemiyor.
Hemşire anlayamıyor.
Hemşire tarifi, tarifi tarifleyemiyor. Şimdi biz herkes serbest yaptık. Herkes bir dilde eğitim aldı. Bizim şimdi hemşiremiz Kürtçe eğitimi aldıysa, hastamız Arapça eğitimi aldıysa, hasta bakıcımız Türkçe eğitimi aldıysa, şimdi biz
E, o zaman Fatih'te Lazca eğitim, sana da onu verdik.
şimdi böyle yapın, şimdi bu nasıl olacak? Bakınız biz bu anlamda eğer kültürel olarak onun Kürtçeyi öğrenmesini önünü açacaksak zaten buna karşı çıkan yok.
Tabii ki.
Şu anda da bu mümkün. Şu an Kürtçe televizyon var ülkemizde.
Şu anda da. Tabii ki. Olsun tabii ki, neden olmasın?
Ama siz ana dildeki eğitimi herkes kendi dilinde eğitim alacağı çevirirseniz bir ülkede birlik ve beraberlik ise ana unsuru bir tanesi dildir. Burayı paramparça yaparsınız. Yarın Laz da benim dilim diyecek, Arap da benim dilim diyecek ve böylece ülkede bir dönem sonra ne olacak biliyor musunuz? Diyecek ki Kürt diyelim hasta, ya ben diyecek gidiyorum, Türkçe bilmiyorum, şu anda ben bu tedaviyi alamıyorum. O zaman bana sadece Kürtlere hizmet veren bir hastane açacaksınız diyecek. Ve bu sürenin sonu benim sadece Kürtçe işlerimi halledeceğim bir ortam oluşturma gidecek. Yani özerkliğe gidecek. Başka türlü bunun, bu, bunun önünü alamazsınız. Dolayısıyla dil birliği, dil birliği bu anlamda bir ülke birliği için, üniter yapının devamı için olmazsa olmazdır. Bakınız, Amerika'ya bakın, İngiltere'ye bakın. Ya Amerika'ya gidin. Amerika'da şu ana dil eğitim İngilizce. Ama en çok konuşulan dil ne? İspanyolca.
İspanyolca.
Ama heh, evet.
İtalyanca var, milyonlarca konuşuluyor Amerika'da, Almanca.
Bak en çok konuşulan dil İspanyolca. Ama ana dilde eğitim İngilizce. Dolayısıyla benim vatandaşım, ben Kürtçe konuşmaya karşı çıkmıyorum ki. Ben Arapça konuşmasına karşı çıkmıyorum ki. Ama ben bu ülkenin resmi dili Türkçedir diyorum. Dolayısıyla eğer siz resmi dil yapısını yok ederseniz bu ülkenin parçası yapılan adımdır. Bakınız ben bunu neden çok net konuşuyorum. Az önce Irak Kürdistan Bölge Yönetimi'nden bahsettik. Irak Kürdistan Bölge Yönetimi'nin o iki bin beşteki yapılanmasından sonra o Kürdistan bölgesinin özerklik almasından önce o bölgenin ne oldu biliyor musunuz? Körfez Harbi'nde.
O bölgede mezarlıklar yerle bir edildi. Tapu daireleri yerle bir edildi.
Tabii Kerkük, evet. Musul'da.
Heh, tapu yerle bir edildi. Çünkü oradaki amaç oradaki Türkmen halkını özellikle yok saymaktı. O bölgeye Kürt kökenli vatandaşlar taşındı. Oranın kozmopolit yapısı, demografik yapısı değiştirerek bir altyapı oluşturuldu. Daha sonra o bölgede Kürtlerin yoğun olduğu bölgede bir Kürdistan bölgesi kuruldu. Ve sonra ne yapıldı? Onun bir bayrağı oldu, onun dili oldu. Bu ne sağladı biliyor musunuz? Hatırlarsanız Türkiye'de o Irak Kürdistan bölge bayrağını elinde taşıyanlara paçavra parçası denildiğinde DEM Parti'den birisi hayır sen ona paçavra diyemezsin, o Irak Kürdistan bölgesinin bayrağıdır diye itiraz etti. Başka ne oldu? Irak Kürdistan bölgesi yönetimi resmi dili Kürtçedir lafına kadar dünyadaki hiçbir devlette Kürtçe dili resmi olarak kabul edilmemişti. Yani Kürtçe bir resmi dil değildi. O bölgeden sonra, o bölgenin açılmasıyla beraber ilk defa resmi makamlara bir devlet dili olarak Kürtçe kaydedildi. Ve ne oldu biliyor musunuz? Daha önce doksan dokuz yılında, iki bin yılında Leyla Zana'nın Kürtçe ifadeler kullandığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne oldu biliyor musunuz? Bilinmeyen bir dille birileri bir şey söyledi diye yazıldı meclis tutanaklarına. Ama Irak Kürdistan Dev Bölgesel Yönetimi'nin dilinin Kürtçe olması ve Irak Anayasası bu geçtikten sonra daha sonra Kürtçe orada yapılan laflarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu ifade kullanıldı. Yabancı dille şu cümle kullanıldı ifadesi kullanıldı. Daha önce ne oldu bilin ne oldu bilinmeyen bir dil kullandı ifadesi Irak Kürdistan Bölge Yönetimi'nin dili Kürtçedir dedikten sonra artık bir yabancı dil olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçti. Buna da yetmedi. Çok kısa bir süre önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Kürtçe direkt paylaşımda bulundu. Dolayısıyla tam da işte planlanan bu. Irak'ta yapılan şey buydu ve o bölgenin özerkleşmesiyle sonuçlandı.
Evet.
Evet. Bugün de dil birliğinin sağlanmaması işte oradaki olayı gösterecektir. Şunu çok net bilelim. Kuzey Irak'ta, Kuzey Suriye'de Anadolu coğrafyasının bir laboratuvarıdır.
Denemeler yapıldı.
Orada önce denenmektedir. Orada ne oluyorsa sonradan da Türkiye'ye uyarlanmaktadır.
Çok doğru.
Bunu hiçbir zaman unutmayın.